Merhaba arkadaşlar, kuşlarımızdan birisi firar etmiş, kaçmış. Şimdi size onu göstereceğim. Hangi muhabbet kuşumuz kaçmış bakalım size beraber. Bu hain kaçmış arkadaşlar. <laughs> Aslında ortancı bir yavruydu. Atsa atsa en büyüklerini atması lazımdı ama ortanca boydakini atmışlar. Kendisi mi kaçtı çıktı yoksa başka türlü annesi mi attı bilmiyoruz. Ama geri koyacağız yani, daha biraz ufak. Şöyle bir bakalım bebişimize. Aslında çok daha güzel de kamerada biraz daha soluk görünüyor renkler ya kuşların. Çok tatlı bir kuş gerçekten. Yani korktuğum bir şey var, o da elimde şu an sabun kokusu var. Yani o geçsin istemiyorum pek kuşa. Genelde elimi yıkayarak gelirim ama sabunla yıkayarak gelmem. Ama elimde sabun kokusu var bu sefer. Hain kaçmış. Neyse şöyle bir koyalım. Bir kafesin tabanında izleyelim. İlk defa kafesin tavanında bu yavrulardan birini gördüm arkadaşlar. İlk atlayan bu oldu. Şöyle bir biraz seyredelim. Oo, artiste bak. Sıkıştı mı? Bakalım ne olacak. İlk firari bu oldu. Bir yuvaya bakalım, yuvada son durum neymiş? Sen niye atlamadın lan? Yakalayamadık. Aslında bunun çıkmasını beklerdim yani. Bu bayağı büyük ondan. Ama bu çıkmadı beyefendi. Arkadaşlar bunun sırtı bayağı bir değişik renkte geldi ya. Şöyle göstereyim size. Normal renkte gelmedi. Şu şurada bir kalsın. Şuna bir bakayım. Sakin sakin sakin. Oo, yavru kaçıyor. Ah, yakaladık. Kaçan bir değil iki değil. Her birini bir yerden yakalıyoruz. Hain niye kaçıyorsun? Bebişim benim.
Şunu da bir şuraya koyalım bakalım. Ne olacak? Yavaş yavaş artık yuvadan inmeye başladılar arkadaşlar. Şöyle bir dakika seyredelim bakalım ne yapacaklar. Anne de yuvadan takip ediyor. Şu siyah beyaz olan arkadaşlar, onun bir 3-4 günü daha var herhalde tam anne babadan kopmaya. Ama doğru, benim 6 yavru varken yani bunlar kadarlar dışarı çıkıyordu, içeri giriyordu, doğru yani. Ben pek bunları dışarı çıkartmadım da. O zaman o 6 yavru bu kadarlarken girip çıkıyorlardı kafalarına göre. Yuvaya pek sığmıyorlardı. Gri gibi ama gri değil ya. Bu sonradan mavi olur. Hani bir şunun gibi ya da bir şunun gibi mavi olmaz. Ama abisi gibi olur diye düşünüyorum. Abisinin renginde olur. Biraz mora kaçar rengi. Arkadaşlar bu videomda sadece kaçağımızı göstermeyi istemiştim size. Bu videomuz bu kadar olsun. Hepiniz kendinize iyi bakın. Ben de yavruları alayım, tekrardan yuvaya koyayım. Bay bay arkadaşlar. Lütfen abone olun ve like atın. Bay bay, görüşürüz.